Merhaba sevgili dinleyiciler. Türkiye ve Dünya Gündemi Podcast'ine hoş geldiniz. Hürriyet Gazetesi'nin 7 Haziran 2025 tarihli sayısının öne çıkan haberlerini ve köşe yazılarını sizlerle paylaşacağız. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hazırsanız başlayalım. Manşet: bir yol kazasına mahal vermeden başaracağız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti teşkilatlarına gönderdiği bayram mesajında 86 milyonun ezeli ve ebedi kardeşliğini perçinleyecek bu hayırlı süreci herhangi bir yol kazasına mahal vermeden inşallah başarıya ulaştıracağız ifadelerini kullandı. Erdoğan, Gazze'deki durumdan duyduğu üzüntüyü dile getirerek Filistinli kardeşlerinin yanında olduklarını belirtti. Ayrıca ekonomide enflasyon, istihdam ve ihracat tarafında olumlu gelişmeler yaşandığını vurguladı. Siyasi gündem, Özgür Özel'den sert açıklamalar. CHP Genel Başkanı Özgür Özel, yargı mensuplarına yönelik sözleri nedeniyle hakkında açılan soruşturmayla ilgili olarak darbe döneminde yapılan o muameleyi belediye başkanlarıma, bürokratlarıma kimse yapamaz. Yapanı bin pişman ederim. Aynı cümlemin altına imza atıyorum, dedi. Özel, Kurban Bayramı namazını Manisa'da kıldıktan sonra yaptığı açıklamada CHP'li belediye başkanlarının itibarsızlaştırılmaya çalışıldığını ve buna karşı mücadele edeceklerini belirtti. Köşe yazıları Fatih Çekirge, Çevre Günü'nde doğaya ağıt. Fatih Çekirge, 5 Haziran Dünya Çevre Günü vesilesiyle kaleme aldığı yazısında doğanın insanlık tarafından nasıl tahrip edildiğine dikkat çekiyor. Biz daha bu gezegene gelmeden önce, sularda büyük bir saygıyla yüzüyordu, diyerek doğanın geçmişteki saflığını ve insanların ona verdiği zararı vurguluyor. Ahmet Hakan, Özgür Özel neden korku salamıyor? Ahmet Hakan, CHP lideri, Özgür Özel'in son çıkışlarını değerlendiriyor. Özel'in efelenme dozajını artırdığını ancak bu tavrının karşı tarafta beklenen etkiyi yaratmadığını belirtiyor. Hakan, Özel'in cesur bir lider olduğunu kanıtlayamadığını ve bağımsız bir duruş sergileyemediğini ifade ediyor. Ekonomi. Enflasyonda olumlu gelişmeler. Cumhurbaşkanı Erdoğan, ekonomide enflasyon, istihdam ve ihracat tarafında olumlu haberler aldıklarını belirtti. Büyüme ve ihracat rakamlarının hedeflerle uyumlu olduğunu ve enflasyon verilerinin de olumlu seyrettiğini vurguladı. Bayramda liderler arası bayramlaşma. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Kurban Bayramı vesilesiyle MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, KKTC Cumhurbaşkanı Ersin Tatar ve Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman ile telefon görüşmeleri gerçekleştirerek bayramlarını kutladı. Ayrıca Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler'i arayarak Mehmetçiğin bayramını tebrik etti. İstanbul boş kaldı. Bayram manzaraları bayram tatili nedeniyle İstanbul'un boş kaldığı, camilerin dolduğu, tatil bölgelerinin kalabalık olduğu, ancak İstanbul gibi büyük şehirlerin tenhalaştığı gözlemlendi. Bugünkü podcast'imizde Hürriyet Gazetesi'nin 7 Haziran 2025 tarihli sayısının öne çıkan haberlerini ve köşe yazılarını sizlerle paylaştık. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.